Burası Giresun'a bağlı Tirebolu ilçesinin Karaahmetli köyü. Giresun'a 53 kilometre olan Karaahmetli köyünün denizden yüksekliği 256 metre. Temiz havası, masmavi gökyüzü bir tabloyu andıran manzarasıyla adeta büyülüyor bizleri. Köye şöyle bir baktığımızda huzur kaplıyor içinizi. O sıcak dostluğu, o köy insanının verdiği samimiyeti hissediyorsunuz. Fındığın içini yar senden ayrı yemem, bir gün gördüm yarimi öldüğüme gam yemem. Dizeleriyle Karaahmetli köyüne ayrı bir sevgi besliyoruz. Ve sözü daha fazla uzatmadan muhtarımız Sayın Feza Karadeniz'e uzatıyoruz mikrofonumuzu.
Halkımız gurbette genelde. Kışın 350 nüfusu oluyor buranın ama yaz geldiğinde 3000'i buluyor. Geçim kaynağı genelde fındıktır. Hayvancılık o kadar çok yok. Belli başlı birkaç hanemiz var hayvan işi yapan. Ama genelde fındık ürünüyle uğraşırlar. Buranın 5 tane mahallesi var. Merkez var. Aşağı Mahalle, Gram Mahalle, Tepe Mahalle, Gazanferli, bir de Çilekardı Mahallesi var. 13 kilometre ile 53 kilometre falan. Köyümüzün rakımı 256 metredir. Sebzelerden her şey yetişir. Kara yemiş yetişir, elma, armut, kiraz. Bu bölgede olan her meyveden vardır bizde. Kivi olur, çay olur, hepsi var. Çay genelde hep söktüler. Fındık daha şey geldi, cazip geldi vatandaşımıza. Daha önce bu hep yoluydu çay ama şu anda söküldü.
Muhtarımız Feza Karadeniz'e teşekkür ediyoruz verdiği bilgiler için. Karaahmetli Köyü deyip geçmeyin. Köyün ileri gelenleriyle yaptığımız sohbetlerde köyün Giresun sahilinde kurulmuş ilk Türk köyü olduğunu öğreniyoruz. Sözü uzatmayalım ve mikrofonumuzu emekli edebiyat öğretmeni Nazmi Yılmaz'a uzatalım.
İlkokula gittiğimiz yıllarda köyümüzde aşağı yukarı bugünün yarısına ulaşmayan bir nüfus sayısı vardı. Ev sayısı vardı ama nüfus kalabalıktı. Burada tarihi bir cami vardı. Öbür tarafta eskiden kalma medrese denilen bir yapı vardı. Biz ilkokulu bu arka taraftaki şu anki imam evinin olduğu yerdeki eski bir binada okuduk. Birleşmiş sınıflarda okuduk. Daha sonra 65 yılında mevcut ilkokul açıldı, oraya taşındık. İşte köyümüzden doktor, makine mühendisi, öğretmen gibi değişik seride insanlar yetişip Türkiye'ye hizmet ettiler. Bizler yani zor şartlarda okuduk. Hatta Tirebolu'ya ulaşım yoktu. Hafta sonları Harçı Çayı'ndan yüzerek geçerdik karşı tarafa. Büyüklerin rivayete göre de bu köy 3 aşamada kurulmuş. Bir tanesi Murtaza Hamzası'nda kurulmuş. Daha sonra tepe tarafına gelinmiş. En son buraya gelinmiş. Ama tarihi de 1500'e kadar inen bir köy. Dedelerimizin ve şu anda benim arazi dağılımına baktığımızda Çepni Beylerinin torunları bugün burada yaşıyor. Karaahmet, bu köy adını veren Karaahmet'in torunlarıyız.
Öğretmenimiz Nazmi Yılmaz'a verdiği bu değerli bilgiler için teşekkür ediyoruz.
Metin Karadeniz, Giresun Tirebolu Karaahmetli Köyü Dernek Başkanıyım. 1998'de derneğimiz kuruldu. O günden bu yana derneğimizin hizmetleriyle devam ediyoruz. Derneğimiz kuruluştan bu yana çok güzel işlere imza attı. Üye sayımız 350 idi, 1000 lira doğru çıktı. 1500 o civarda. SMS'imiz var. Onlarla birlikte yükseltiyoruz. Sürekli ekliyoruz üyelerimizi. Köyümüzün 8 yıllık eğitim okuluna çok büyük hizmetlerde bulunduk. Devlet, millet işbirliğiyle köyümüz Karaahmetli Köyü'ne 8 yıllık eğitim okul yapıldı. Artı camimiz yapıldı. Şimdi köy muhtarlığımız ve köy işbirliğiyle 100 tonluk depo, su deposu yapılıyor. Her yıl yazın işte geleneksel piknik şölenlerimiz oluyor. Güzel bir eğlence oluyor. Katılım çok yüksek oluyor.
Derneğimizin kuruluş amacı sosyal yardımlaşma, dayanışma. Gençlik Kolları Tolga Yılmaz, yardımcılar işte Halil İbrahim Öztürk, başkan yardımcılarım Erdal Karadeniz, Ümit Mert, öyle devam ediyor işte Haşim Öztürk, yönetim kurulu arkadaşlarımla birlikte. 2014'te bir kepçeli şenliği yaptık bizim yaylada, Kazıkbeli'nin ilerisinde. Karaahmetli Köyü mükemmel bir köy. Gerçekten birbirlerine sahip. Öyle biz de düğünlerde, cenazelerde, toplantılarda hep birlik oluruz. Ne olursa olsun. Birlik düğünlerde de aynı şekilde. Ben ilk ve ortaokul öğrenim yıllarımı Karaahmetli köyümde okudum, bitirdim. Ortaokuldan sonra biliyorsunuz yani önceden çobanlık vardı. Yaylalara giderdik. Babamız koyun alırdı, koyunları yayardık. Hayat şartlarından işte fabrika yok, istihdam yok. Köylerde yani iş alanı yok. Bir tek fındığa ne kadar biz 10 kardeştik mesela, 10 kardeş 5 ton, 3 ton fındığın peşinde nasıl bakılacaktı? Ve onun için herkes Almanya'ya gitti, Bursa'ya gitti, İstanbul'a geldi. Her yerde var. Yani Giresun. Giresun her yerde var. Onun için geldik işte, dedim ya, hevesliyim hep oto tamircisiydi. 85'te kendi dükkanımı açtım Dedeoğlu'na. Şu anda 89'da Çubuklu merkeze açtım. 89'dan bu yana da hala devam ediyorum.
Karaahmetli Köyü Kurucu Dernek Başkanı Sayın Abdullah Çakır Bey ile sohbet ediyoruz.
Dernek olarak derneği kurduktan sonra bu köydeki muhtaç insanlara yardım ettik. İşte cenazelere toplu olarak gittik. Düğünlere toplu olarak hareket ettik. Ben kısa bir dönem kurucu başkanlığı yaptım. Ondan sonra diğer arkadaşlara devrettim. Benden sonraki devrettiğim arkadaşım vefat etti. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Halil Öztürk'tü ismi. Onu da anmadan geçemiyorum. Şu andaki dernek başkanımız da Metin Karadeniz. Yani köyümüz için çalışmalar yapıyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Bizim köyümüz şöyle tarif edeyim size. Üç tarafı dağlarla çevrili, bir tarafı denizle çevrili, doğa harikası bir köydür. Herkesin gelip görmesini istiyorum. Bu köyde yatırımız vardır, tarihi yatırımız vardır, tarihi çeşmelerimiz vardır.
Sayın Abdullah Çakır Bey'e bu güzel sohbet için teşekkür ediyoruz. Karaahmetli köyünün eskiden Ruslar geldiğinde halkın çok zulüm gördüğünü, Harşit çayını ne zorluklarla geçerek Ordu, Samsun ve diğer illere kaçışlarını anlatır bizlere, adeta o günleri yaşayarak. Allah ülkemize tekrar kötü günler yaşatmasın diyerek bir selam yolluyoruz Harşit çayının serin sularına. Ve hep coşkuyla suları artarak sevdalısı Karadeniz'e kavuşmasını diliyoruz. Bedrama Kalesi tarihe şahitlik etmiş. Ne güzel de yükselmiş. Yeşilin içinden adeta bir gelin gibi bakıyor gökyüzüne. Bir yanına dağları, bir yanına Harşit çayını almış. Sırtı yere gelir mi hiç? 8 kilometre uzaklıkta yüksek bir kayalık üzerine kurulmuş bir kaledir Bedrama Kalesi. Adeta Harşit çayını kontrol eden bir muhafız gibi duruyor yerli yerinde. Venedikliler ve Cenevizlilerden sonra Kürtün Çepni Bey'i Melik Ahmet Bey tarafından ilk olarak Türklere kazandırılmış. Köyün ileri gelenlerinin anlattığına göre Ruslar Karaahmetli köyünde çok zulüm yapmışlar. Harşit çayını geçemeyen Ruslar Bedrama Kalesi civarında Türklerle savaşmışlar. Üzüntülerini beraber aşmaya çalışan Karaahmetli köyü halkı mertliğiyle, milliyetçiliğiyle, içinde Türk olmanın verdiği güçle tüm bunların üstesinden gelmiş. Allahu Ekber sesini duyan koşup geliyor Gazanferli Camii'ne. İbadetlerini huzurla yapıyor Karaahmet köyü sakinleri. Ve köyde diğer cami Karaahmetli Camii. Adını köyünden alan Karaahmetli Camii köyün merkezinde harika bir manzara oluşturmuş. Caminin içine giriyoruz güzelliğini keşfetmek için. Ve adeta büyüleniyoruz. Sanki işlemeler dans ediyor cami duvarında.
Ortam huzur veriyor. Tavan işlemeleri, sütunlar, avizeler hepsi bir ahenk içinde. Doğayla iç içe ve hemen karşısında tarihi bir çeşme görüyoruz. İşlemeli harika bir işçilikle karşımızda duruyor Volkan Karasay Şadırvanı. Karşısında mezarlık ve çeşme ile doğaya arkadaşlık ediyor Karaahmetli Camii. Adresimiz ecdadımızın yattığı yerler. Burası Karaahmetli Köyü mezarlıkları. Karaahmetli Köyü'nde iki mezarlık var. Bunlardan ilki Eski Köy Mezarlığı. Doğanın içinde olan bu mezarlık bir hayli eski yıllara ait. Kimi mezar taşları adeta kaybolmuş. Toprağa, ota gömülmüş. Çok eski yıllara ait görünen bu mezar taşları ilgimizi çekiyor. Ve anlıyoruz ki bu mezarlık Karaahmetli Köyü'nün tarihi geçmişinin ne kadar eski olduğunu bize ispatlıyor. Herkes ölünce ardında güzel şeyler bırakmalı derdi dedelerimiz. İşte burada yatanlar dedelerimiz, ninelerimiz de öyle yapmışlar. Bizlere bu cennet gibi toprakları bırakmışlar. Hepsine Allah'tan rahmet diliyoruz. Ve Karaahmetli Köyü'nde bir diğer mezarlık Çimen Dede Mezarlığı'na ilerliyoruz. Çimen Dede Mezarlığı, Karaahmetli Köyü Merkez Camii'nin karşısında yer alan mezarlık, tarihi Osmanlı dönemine kadar gitmekte ve o döneme ait 12 yazılı mezar taşı bulunmakta. Ve mezarlığa adını veren Çimen Baba yatırı gözümüze çarpmakta. Günümüzde de ziyarete açık olan Çimen Baba. Biz de dua ederek Allah'tan rahmet diliyoruz kendisine. Karadeniz insanı hiç kaçar mı mücadeleden? El ele verip topraklarına, köyüne, yurduna sahip çıkmıştır asırlar boyu. Ve köyün sakinleriyle sohbetlerimize devam ediyoruz. Köyün ileri geleni Ahmet amcayla yaptığımız hoş sohbet bizi bir hayli mutlu ediyor. Hayatını askerlik dışında tamamen Karaahmetli köyünde geçiren Ahmet amca bakın neler anlatıyor bizlere.
Yaş 75. Burada doğdum, büyüdüm ve hiçbir gurbet hayatım da yoktur. Askerlikten başka tamamı burada büyüdüm. Ve burada kalan usullardan dinlediğim kadar Karaahmetli Köyü'nü size anlatmaya çalışacağım. Buraya ilk önce babasıyla çekip dövüşüp bir arkadaş geliyor. Burası çimenlik bir hal. Çimene gelip konuyor buraya. Buradan şu yukarı mahalleye doğru giderken orada bir ev yeri görüyor. Ya çimen görüyor. 18 günde baltayla beraber açarak oraya ulaşıyor. Ondan sonra tabii burası gittikçe yerleşiyorlar buraya. Daha gelenler yerleşiyor, gidenler yerleşiyor, gelip oturanlar şey diyor. Karaahmetli Köyü'nün tarihi bu Ruslar buraya gelmişler. Ruslar buradan şu caminin olduğu yerde eski bir cami vardı. Camiden doğru karşıdan gelen Rus'a ateş ederken tek bir kişi kalıyor burada. Burada ateş ederken oradan gelen ordu tabii devamlı geldiği için mermisi bitiyor, burada tüfeğini bırakıyor. Buradan Harşit Deresi'nden karşıya kaçıyor. Burada da göremedikleri için o ateş eden arkadaşı burada mezar taşlarında bazen şeylerde kuşun yaraları var. Mezar taşlarını ateş ediyorlar karşıdan doğru. Bu kadar söylüyorum Karaahmetli şey olarak ve ondan diğerini babamdan dinlediğim kadar. Babam 53 sene burada imamlık yapmış bir kişi. 53 sene paralı, parasız, yetişebildiği kadar okutmuş, şey eğitmiş. Neyse o orada şey etmiş. Babam daha 7-8 yaşlarında şey kalmış, yetim kalmış. Emcesine Tirebolu'ya taşınmak zorunda kalıyor. Tirebolu'dan halasının yanında kalıyor. Giresun'a gidiyor. Giresun'da yaşıyor. Giresun'dan tekrar dönüşte Tirebolu'da Ruslar mermi atarken top mermisi geliyor. Harşit Deresi'nin ağzına başlıyor bu Harşit'e yukarı ateş etmeye. Ateş etmeye başladıkları zaman babam da orada affedersin inek yayıyormuş. Yani çocuk. İnek ya, dana diyorlar artık. Dana değil inekti neyse. Yayıyormuş. Orada bir Kızıltaş vardı çay fabrikasının olduğu yerde. Kızıltaş'ın arkasına yattım derdi. İki arkadaşımışlar, yatmışlar orada. Yatıyor. O mermiyi atıyor atıyor. Oraya bir sis çöküyor. O atılırken oraya bir sis çöküyor. O sisten istifade ederek inekleri alıyorlar, Tirebolu'ya kaçıyorlar.
O ateş ettikleri şey de Kuşkaya'da köprü. Köprü varmış. Millet oradan karşıya kaçıyormuş. Buradan gelen siviller karşıya kaçıyormuşlar. O şekil oradan onu söylerdi.
Bu güzel sohbet için Ahmet Karadeniz amcamıza teşekkür ediyoruz ve yanından mutlulukla ayrılıyoruz. Karaahmetli Köyü önceki yıllarda gayet kalabalık bir nüfusa sahipmiş. Köy sakinleri şimdilerde daha çok emekli ve yaşlılardan oluşuyor. Gençler çalışmak ve okumak için farklı şehir ve yerleşim yerlerine gitmek zorunda kalmış. Köyün ileri gelenleri yine de onlar okusun, güzel yerlere gelsin ama köylerini bırakmasın, hep sahip çıksınlar diye temennilerde bulunuyorlar. Ne güzel değil mi büyüklerimizin gelecek nesiller için yaptıkları fedakarlıklar? Köyde arıcılık da yapılıyor. Kendi geçimlerini karşılamak için tabii. Ve öğreniyoruz ki eski İpek yolu bile geçmiş Karaahmetli köyünden. Ağaçların arasında kaybolmuş minik bir okul çarpıyor gözümüze. Adeta görevi bitmiş. Ve köyümüzde diğer bir okulumuz Karaahmetli Öğretmen Gürbüz Alpay İlkokulu. Eğitim bir ülkenin can damarıdır. Su gibi, ekmek gibi en büyük ihtiyacıdır. Yeşilin içinde tertemiz havasıyla, mis gibi doğasıyla eğitim veriyor. Orada öğrenci olmak vardı o yeşillikler içinde. Karaahmetli Köyü Kurucu Dernek Başkanı Abdullah Çayır Bey, derneğin katkılarıyla yapıldığını söylüyor Gürbüz Alpay İlkokulu'nun. Ve öğretmeninden saygıyla, sevgiyle bahsediyor. Öğretmen Gürbüz Alpay köyün deresinde boğularak hayatını kaybettiğinden okula ismi konularak yaşatılıyor. Biz de rahmet diliyoruz sevgili öğretmenimize. Okula 5 köyden öğrenciler geliyor ve öğretim halen devam ediyor. Ve köyümüzde Kur'an eğitimi verilen Giresun Tirebolu Müftülüğü'ne bağlı Karaahmetli Köyü Kur'an kursunu görüyoruz. Allah tüm çocuklarımıza zihin açıklığı versin. Tarihin oluk oluk aktığı Karaahmetli Köyü'nde tarihi bir çeşme. 1297'li yıllardan beri hala suyu kesilmeden akıyor. Buz gibi akan suyundan serinlemek için gelen insanlara hala hizmet veriyor.
Ve yeşiller arasında bir medrese çıkıyor karşımıza. Yılların eskitemediği bir delikanlı gibi dimdik karşımızda duruyor. Öylece bakıyor doğanın içinden bizlere. Kim bilir kimler yetişmiş, güzel yerlere gelmiş. Düşünsenize, düşündükçe mutlu oluyoruz. Bahçesinde gördüğümüz dibek taşı çarpıyor gözümüze. Bulgurun, pirincin, bakliyatın işlendiği dibek taşını görüyoruz ve o yılları hissederek ayrılıyoruz köyümüzden. Karaahmetli Köyü içimizde güzel duygular canlandırıyor ve yolu geçen herkesin buralara gelip ziyaret etmesini temenni ediyoruz.